Sevgili Yay burcu, bu hafta sizler için oldukça yoğun geçecek. İkili ilişkiler, sağlık ve finansal konular gündeminizi belirleyecek e, ana başlıkları. Gökyüzündeki dinamikler hem fırsatlar hem de biraz meydan okumalar sunacak size. Şimdi bunların detaylarına geçeceğim. Bu hafta yay burçları için ikili ilişkilerde çok önemli gelişmeler bir defa yaşanacak. Partnerinizle derinleşen bağlarınız, duygusal açıdan zengin zamanlar geçirmenize çok olanak sağlayacak. Eğer evlilik planlarınız varsa bu hafta bunlarla ilgili organizasyon detaylarını sorunsuz şekilde ilerletebilir ve sağlam bir temel atabilirsiniz bununla ilgili. İş ilişkilerinde ise ortaklık ve yeni projeler için de uygun bir zaman dilimi içindesiniz diyebilirim. Özellikle yaratıcı sektörlerde çalışan yaylara sesleniyorum. Yani sanat, sinema, mimarlık, estetik gibi alanlarda gerçekten gelirlerinizde çok artış olacak. Finansal konularda bu hafta birazcık dikkatli olmanız biraz gerekecek ama estetik ve keyfi harcamalarınızda evet artışlar gözlenebilir. Yemek ve eğlence için daha bir tık harcama yapabilirsiniz. Boğa olduğu için yeni ay. Bu da bütçenizi biraz sarsabilir tabii ki. Sağlık ve güzelliklerle ilgili harcamalar, özellikle diyet ve fitness programları için belki girişimlerde de bulunabileceğiniz bir hafta. Bu hafta finansal olarak daha fazla harcama yapma eğiliminde olacağınız ve bütçenizi iyi bir şekilde planlamanız gerekecek bir hafta aslında. Sağlık konuları bu hafta özellikle daha bir ön planda olacak. Çünkü Boğa burcunda meydana gelecek yeni ay sağlıkla ilgili yeni başlangıçlar yapmanızı isteyecek ve bunun için de sizlere uygun koşullar sunacak. Şimdi e, medikal astrolojide boğa boyun, boğaz ve ses telleriyle ilgili rahatsızlıkları gösterir. Bu konularda ilgili birazcık e, dikkat edin. Gerektiğinde bunlarla hızlı çözümler üretmek için doktorunuza başvurun. Doğada elbette ki vakit geçirmeniz, meditasyon ve yürüyüşler yapmanız ruh sağlığınızı bir defa inanılmaz destekleyecek. Yine kamu sektöründe, sağlık ve hizmet sektöründe çalışan yaylar için bu hafta işlerinde parlamaları ve bir tık daha öne çıkmaları çok muhtemel. Yeni projeler ve ortaklıklar için şahane fırsatlar var. Eğitim alanındaki yaylar için yeni başlangıçlar, projeler gündemde olabilir bu hafta. Kariyerinizde yeni yola girebilir. Önemli adımlar bu konuyla ilgili atabilirsiniz sevgili yaylar. Bu hafta spiritüel konularda daha fazla, onlara daha fazla yönelebilir. İş dünyanızda önemli keşifler yapabileceğiniz bir hafta. Yeni ayın enerjisini özellikle kullanarak sağlık, evlilik ve yatırımlarla ilgili niyetlerinizi yeniden lütfen gözden geçirin. Kendinizi iç dünyanızda ve ilişkilerinizde barış ve huzuru arayın. Özellikle meditasyon ve yoga bu süreçte size çok yardımcı olabilir.
Bu hafta özellikle ilişkilerde ve finansal işlemlerde dikkatli olmanız çok önemli. Ani ve fevri kararlar yerine planlı ve düşünülmüş adımlar atın ve iş hayatınızda, özel hayatınızda karşınıza çıkan fırsatları bu hafta sağlığınıza da dikkat ederek ilerleyin demek istiyorum. Özellikle sağlık sorunları için biraz proaktif olmak gerekli. Şimdi buradan sizlere her hafta burcunuzun neler götüreceğini anlatmaya çalışıyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen YouTube kanalıma abone olun ve bildirim ziline de dokunmayı unutmayın. Ve videolarımı izleyerek en güzel astrolojik yorumları buradan takip edebilirsiniz. Ve bana Instagram hesaplarımda, sosyal medya hesaplarımda takip ederek bana çok güzel destek olabilirsiniz. Herkese enerjik, sağlıklı bir hafta diliyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.